Günaydın. 24 Ocak Salı, hava buz gibi. Şu an Şişli'deyim, Cevahir'de. Aslında sabah sabah bu saatlerde buraya gelmezdim ama dişçide yine bir hüsranla sonuçlanan muayene oldum. Ölçü alınacak diyor, gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum, böyle bir sürü ölçü alıyoruz. Ama sonuç yok hala. Ölçüler tam istediği gibi olmamış doktorun. Ölçüleri aldı, ben de sabah sabah buraya geldim. Hazır Cevahir bu saatlerde, şu an sabah saat 10 civarı. Bu saatlerde Cevahir boş oluyor. Mağazaları gezeceğim biraz, fiyatlara bakacağım, sizinle paylaşacağım. Bugünü böyle geçirmeyi düşünüyorum. Akşam sporda olabilir. Bakalım nasıl bir gün olacak. İlerleyen anlarda görüşürüz. Evet, şu an Cevahir'in ön kapısından girdik, içerideyiz. Mağaza olarak önce şey yapacağım. Böyle pahalı markalardan başlamayı düşünüyorum. Oradan daha ucuz olanlara doğru ineceğim. Bakalım fiyatlar ne, hep beraber görelim. Bu arada Cevahir'i ilk defa bu kadar boş görüyorum. Yani herhalde şu an Arap uyuyor. <laughs> Çünkü normalde burası komple Araplardan geçilmiyor. Ama böyle gerçekten özlediğimiz şekilde boş. Yani çok insan yok. Onun da mutluluğu var üzerimde aslında. Evet, ilk giriş Tommy. Bir Tommy'den bir şeyler bakmak istiyorum. Şöyle bir mont beğendim. Fiyatı 4000. Böyle bir kazak baktım. Evet, böyle bir jean beğendim. Bunun fiyatı şöyle bir ayakkabı Tommy'nin yine. Evet, Tommy'de fiyatlar böyle. Bu arada baktığımda en uygunları. Onlara bakıyorum. Yani daha yüksek fiyatlar var ama en uygunlarına bakmaya çalıştım. Şimdi Tommy'nin hemen yanında Pull&Bear var. O yüzden Pull&Bear'a bakacağım. Burada şöyle bir ayakkabı gördüm. Ama çok rahat olmadığına eminim. Basic tişörtler. Yine siyah bir jean.
Şöyle bir mont var. Bu da yine 1100 lira. Tommy'ye göre tabii ki Pull&Bear'ın fiyatları daha uygun. Bakalım, devam ediyoruz. Yani aslında bugün sadece böyle bir pantolon, tişört veya triko ya da mont, böyle üçlü kombin ne kadar buna bakmak istiyorum. Bu arada buradan Adidas var. Adidas'taki fiyatlara bakacağız. Şöyle bir performans ayakkabısı gördüm. Fiyatı 4500 lira. Buna bakalım. 3000. Şu mankenin altındaki eşofmana bakmak istiyorum fiyatına. Sadece tek şurada. Evet. Şu bildiğimiz standart semt çocuklarının giydiği 1250 lira. Yine Adidas'ın aslında Collins var. Böyle aman aman wow bir marka olmasa da onun da fiyatlarına bakalım. Böyle bir tane siyah, çok ince, bayağı böyle incecik monta benzeyen, yağmurluk gibi olan bir şey gördüm. 900 liraymış. Şöyle bir gömlek var. Bu da 650 liradan 300 liraya inmiş. Yine şöyle ben buradayım diyen aslında kalın gibi gözüken ama gerçekten bayağı ince bir mont. 1700'den 1300 liraya inmiş. Bir şurası güzel. Yine burada jeanler var. Pantolonlar, bakalım ne kadarmış bunlar da. Bir pantolon 750 lira olmuş. Evet. Mesela şu ne kadarmış? 300 lira. 400'müş, 300'eymiş. Çok da kalın bir şey değil aslında. Evet, şurada kalına benzer bir mont var.
Şurada Collins'te şöyle görüntüsü güzel bir mont gördüm aslında. Ama bu da yine <laughs> gerçekten çok ince. 900'den 700'e düştüğünü söylüyorlar. Collins wow değil ama böyle. Bakalım, devam edeceğiz. Burada bir marka daha gördüm. Ayakkabı var bunun ama çok sevdiğim ve kaliteli olmadığını düşündüğüm bir marka. O yüzden çok içeri girmek istemiyorum. Bakmayacağım yani. Yanında Beymen var. Beymen'e bakalım bir de. Bak, Beymen'de böyle bir mont var. Kalın. Çok yağmurda geçireceğini düşünmüyorum. Merhaba. Bunun fiyatı 4000. Şöyle bir cin var Beymen'de. Bu indirimliymiş. 1300 lira. Beymen'deki fiyatları anlayabiliyorum. Çünkü orası yani Beymen. Okey. Ama Collins'i anlayamadım mesela. Devam edelim. Şurada bir mağaza var. Kendileri biraz tanıdık. <laughs> Sevdiğimiz bir marka. Bir de onlara bakalım. Burada şöyle bir mont var. Çok beğeniyorum aslında bu markayı. Fiyatına bakalım. Fiyatını gördüm de söylemeyeceğim. Ben ayakkabılarını gerçekten çok rahat olduğunu düşünüyorum. Yani zaten kullandığım ayakkabılar bunlar. Bu markayı kullanıyorum yani. Hani fiyatını da hak ettiğini düşünüyorum açıkçası. Abi biraz tuzlu ama gerçekten uzun süre ve çok rahat giyebileceğim bir ayakkabı olduğunu düşünüyorum. Zaten kendim de kullanıyorum. Buraya geldiğimde tanıdık yüzler görürüm diye bekledim ama maalesef tanıdık yüzler şu an yok. O yüzden Skechers'a çok şey yapmayacağım. Gerçekten sevdiğim bir marka yani, hani evet pahalı. Bu arada son zamanlarda onlar da fiyatlarını ikiye falan katladı. Ama <laughs> gerçekten sevdiğim bir marka. O yüzden çok kalmadım içeride.
Son fiyat zamlarını kınıyorum. Yani bir anda iki katı oldu. Ciddi ciddi yani. Örnek veriyorum, 1000 liraysa 2 oldu yani. Hani 2'ye yakın değil, geçti de 2'ye hatta. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim onlara. Devam edelim. Bir zamanlar <laughs> kaliteli olduğunu düşündüğüm ama son zamanlarda gerçekten artık kumaşlarına mı vesaire ne yaptılarsa çok da mallarını kaliteli bulmadığım maviye giriyoruz. Buradaki fiyatlara bakalım. Az önceki girdiğimiz kapı kadın bölümüymüş. Bu taraf erkek. O yüzden buraya bakacağız. Önce denimlerden başlamak istiyorum. Şöyle bir Marcus modeli. Sevdiğim bir model aslında bu. 700 liraymış bu. Bu da hemen hemen 600 lira. Tişörtleri ne kadarmış? Klasik mavi tişörtü 170 lira. Mavinin bu montlarını çok seviyordum. Bende de var bu arada. Aha, böyle bir mont varmış. Yani gömlek gibi. Ama gömlek değil, bu bir denim. Bakalım bunun fiyatı ne kadar? Bu da 550 lira. Şu. Standart bir bere. 110 lira. Şöyle bir sivit gördüm. 470 lira. İnanılır gibi değil ya. Şöyle bir yağmurluk montuna bakayım dedim. 1500 lira. Bu yetersiz İngilizcemle unbelievable diyesim geliyor. Diyemedim ama ne demek istediğimi siz biliyorsunuz.
Lütfen dikkat, 17 ABJ 360 17 ABJ 361 plakalı araç selamünaleyküm.
Hani 1500 lira şey gibi, 150 TL gibi telaffuz ediyorlar.
Aracınızı taşıyabildiğimiz önemli
Satıcı arkadaşlarla da görüşüyorum böyle. Yalnızca 1499 TL diyor bana. Yalnızca. İyi bakalım, devam edelim. Yalnızca başka neler göreceğiz.
Hazır fiyatlara bakıyorken yemek fiyatlarına da bakmak istiyorum. Karnımızı doyurmak istesek ne kadara doyuracağız? Fiyatları görelim. KFC'den başlayalım. En ucuz menü şu an 60 lira. Küçücük bir, zaten bir burger menü diyor şurada. Twister 64 lira. Şöyle bir tıka basa kova 214 lira. Çıtır kemiksiz kova 194 lira. KFC böyle. Devam edelim. Burası genelde çalışanların geldiği, AVM çalışanların geldiği bir yer. Kayseri mutfağı. Evet, bir tabak kuru fasulye 38 lira. Zamanında fiyatı çok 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 ucuz diye gitti. Pidemdeyiz. 19 lira çorba. 29 liradan başlıyor. 49, 53, 57, 59 liraya kadar gidiyor fiyatları. Pidem bence en ucuz yerlerden biri. Hani bu kadar pahalılığa rağmen en ucuz yerlerden biri diyebiliyorum. Bir kere denediğim ama çok da memnun kalmadım. Kasap dönerin fiyatlarına bakalım şimdi. İskender'i 100 lira. Porsiyon döner 100 lira. Dürüm döner 92 lira. Porsiyon köfte 89 lira. Köfte döner menü 130 lira. Avantajlı menü ise 156 liraymış. Yemek yedik, susadık. Üzerine bir şeyler içelim dedik. O zaman der Vitaminello. <laughs> Bakalım burada bir meyve suyu ne kadarmış. Tropikal 60 lira, multivitamin 65 lira. Bu arada bunlar küçük boy arkadaşlar. Çok büyük değil yani bu içecekler. Havuç suyu 50 lira. Böyle bir yer. Sırada tabii ki birçoğunuzun gitmeyi sevdiği bir yer. Burger King var. Ateş mi bizi çağırıyor? Bakacağız şimdi. Buradaki fiyatlar şu şekilde. Ayın menüsü 122 lira. Çocuk menüleri var. 60, 64, 59 diye gidiyor.
Diğer tarafa geçelim. Şey var bir de. Bakın. Whopper 89, Double Whopper 117 lira. Yani bir hamburger yemek istiyorsanız tek başınıza şöyle bir ek soslarla beraber 120 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Tabii ki ne burger ne Ercan varsa yoksa McDonald's gerçekten benim en sevdiğim yer burası. Seviyorum yani, McDonald's'ın tadı güzel oluyor. Bunlar da siparişlerini değiştirmiş. Buradan verebiliyorsunuz online sipariş. Burada da fiyatlara bakalım. 117 lira, 122 lira, 147 lira. McDonald's'ta da yemek yemek istiyorsanız cebinizden 150 lira çıkması gerekiyor. Devam edelim o zaman. Yani bütün mağazalara gireceğimi söyle. Buraya girmemi beklemeyin benden. Buranın dışında başka mağazalara bakacağız. Ben ne yapayım buraya girip abi, ne sorayım yani? Ağzım yüzüm yamuldu ya. Bakacağız artık. Zara Home var mesela. İçerisi böyle gerçekten çok güzel bir konsepti var, böyle şık. Şu aynaları da seviyoruz yani. Şöyle bir pompalı sabunluk 400 lira, 360 lira. Şöyle bir ev terliği gördük. 660 lira. Tabi bir de böyle ev terliği var. 800 lira. Sabunluk ve terlik fiyatlarına bakmam yeterli oldu Zara Home'dan çıkmam için. Yani mağaza beni bünyesinde tutmadı. Çıkarttı resmen. Çık git buradan <laughs> dedi. Biz de öyle yaptık.
Bakacağız bakacağız. Devam ediyoruz. Network mağazasının önüne geldim. Buradan içeri girecektim ama şöyle bir manken gördüm. Dışarıdan bir bakayım dedim buna. Üzerinde bir deri gömlek var. Gördüğünüz gibi içinde ayrıyeten bir gömlek var. Fiyatları şurada yazıyordu. Ben de çok uzağa gitmek istemedim. Deri gömlek 9000 lira. Dış gömlek <laughs> 3100 lira. Evet. Ayağındaki arkadaşın botların fiyatı ise kamera netlemiyor yani. Düşün öyle bir fiyat. 3500 lira. İçeriye girmeme gerek yok. Şimdi şurada Vakko Collection'ı gördüm. Girsem mi girmesem mi diye düşünüyorum. Şuradan bakalım. Şu kardeşten başlayalım. Deri mont 8,5. Şu üzerindeki beyaz. Şöyle bir mont var. Bu arkadaşın fiyatı ise 7000. Bu mağazaları gezip fiyatlara bakma videosu ne kadar mantıklı bilmiyorum ama çok güzel böyle kahveyle başladığım bir gün. Hafif soğuk ama tatlı bir soğuk vardı. Elimde kahve sıcaktı böyle bayağı hoştu. Böyle bir günde sabah sabah <laughs> moralim bozuldu. Bu videoyu çekmenin iyi bir fikir olmadığını düşünüyorum şu an. Çünkü yani gezerken de belki bir şeyler alırım dedim ama yok yani. Hayır yani Defacto'ya da girmeyeceğim. Bunlar bile şimdi kaldırıp ya şuradan bakayım ya. Bakayım mı? Bak şu gayet çirkin. Böyle kahverengi enteresan bir şey var üzerinde bunun. Sweatshirt tarzı. Allah abi ne diyeyim yani 350 lira diyor. Bu tarz bir video çektiğim için izleyicilerden şimdiden çok özür diliyorum.
Böyleydi. Eğer Cevahir'e gelip alışveriş yapmak istiyorsanız nacizane fikrim cebinizde 5000 liranın olması. O da çok şey alacağınızdan değil de böyle tişört mişört alırsınız, gömlek falan. Hani öyle yani bir tane pantolon alabilirsiniz belki. Ama alışverişe çıkıyorum deyip de 5000 liradan aşağıya çıkmayın bence. Yani bir şey alamazsınız. İçinizde kalır. Umarım gün gelir daha güzel, daha uygun, daha alım gücü yüksek olduğumuz bir dönemde video çekerim. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Üzüldüm ya. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.